Yabani otları uzaklaştırmasını hallederiz.
Ne zaman bitiriyoruz?
Başkanım 2-3 aya kaldırımları tamamlıyoruz. Tamamen hatta duvarlarla beraber.
Çok geç kaldınız ama. Çok geç kaldılar.
Başkanım biraz taşın rengi konusunda üretim problemi vardı. Taş yoktu.
Haberim var.
Onu sıfırdan ürettirdik. Bir de rengi istediğimiz için.
Toplamda 3000 metrekareydi herhalde değil mi? Kaldırım.
Tabii toplamda 3000 metrekare başkanım.
Yolla ilgili problemimiz yok. Bayramdan önce yatay düşey işaretlemeleri kontrol edelim.
Anlaşıldı başkanım.
Şimdi sen nedir konu? Anlat buradaki son durumu.
Başkanım toplamda bizim Büyükşehir Belediyesi'nin yollarda 3800 metrelik bir yolumuz vardı. Daha sonra Bodrum Belediye'mizle görüştük. Yaklaşık 5000 metreye yakın bir yol imalatı yaptık. Bu 1100 metrelik kısmı, 1200 metrelik kısmı Bodrum Belediye Başkanlığı'nın görev ve sorumluluğu var. Yolumuzda ağır taşıt trafiği olduğu için bu yolda 15 santimlik led temel, 10 santimlik üzümlü temel ve 8 santimlik bir minder imalatı yaptık. Dereköy'ün içerisinde girdiğimizde, kazı yaptığımızda zeminin bozuk olduğunu gördük. Hem oradaki bozukluğu gidermek adına hem de yolun konforunu ve mukavemetini arttırmak için zeminleştirme çalışmalarında bulunduk. Bununla birlikte Muski ve Muski'nin özellikle 4-5 adet kanalizasyon bacası imalatı ve içme suyu imalatı vardı. Onları da bu bölgede tamamladık.
Dereköy içerisinde kaldırım imalatına başladı.
Başlamadık başkanım. Bu bölgeden başladık, ileri doğru gidiyoruz. Çünkü o bölgede israf duvarı yapacağımız kısımlar var. İsraf duvar ekipleri de önümüzdeki hafta itibariyle gelecekler. İsraf duvarlarına başlayıp israf duvarından sonra kaldırım imalatını yapabileceğiz. Yani mevcutta şu an kaldırım yapabilecek bir alan yok.
Bunu aşınma attık mıyız?
Aşama atmadık başkanım.
Atacak mıyız?
Yani şu an aslında düşünmüyoruz başkanım. Çünkü burada ağır bir trafik var. Bozulma ihtimali olabilir. Ama önümüzdeki günlerde tekrar düşünebiliriz başkanım. 5000 metrelik bir alan var. Yapılabilir.
Çizgileri dediğim gibi yatay düşey işaretlemeleri bayramdan önce yenileyelim. Bunların kumlamasını da bayramdan önce bitirelim.
Anlaşıldı.
Anladığım kadarıyla kumlama tamamlanmadı değil mi ya?
Tamamlanmadı.
Yok. En azından yapılan imalat yerlerindeki bayramdan önce kumlamasını yapalım, olur mu?
Başkanım daha tamamlanmadı. Tamamlanacak. Tamam.
Hareket anlamda. Muhtarım nerede? Muhtarım. Var mı bir sıkıntı yapılan imalatlarla ilgili? Vatandaşımız ne diyor, ne düşünüyor?
Vatandaşlarımız hepsi çok memnunlar. Teşekkür ediyoruz. Köyüm adına çok memnun kaldık. Bu yol ihtiyaç vardı zaten. Bazı zorlukları vardı biliyorsunuz.
Evet.
Yağmurlu havalarda trafik engelleniyordu.
Yağmur suyu hattı da yapıldı buraya, imalatı gerçekleştirildi.
Yapıldı. O da imalatı yapıldı. Yani bunlar ileriye dönük ne gerekiyorsa çalışmalar hepsi yapıldı. Daire başkanımıza hepsine ayrı ayrı teşekkür ederiz. Sizlere de teşekkür ederiz.
Evet.
Mahallem adına da teşekkür ediyorum. Herkes çok memnun. Çok kaliteli bir asfalt oldu, çalışması oldu.
Toplamda 33 santimetrelik kalınlıkta bir asfalt yolu imalatı var.
Evet başkanım.
Normalde 33 santimetrelik her yerde yapılmaz ama buradaki ağır tonajlı araçların geçiş yapması beraberindeki işte diğer yağmur suyu vesaire hatlarından kaynaklı olarak burada ciddi bir imalat yapıldı.
Onlar göz önünde olsun.
3800 metresi Büyükşehir Belediye'mize aitti. Biraz önce daire başkanımın da ifade ettiği gibi.
Yaklaşık 1 kilometrelik alanda Bodrum Belediye'mize ait ama biz onun da imalatını yaptık. Tabii Ahmet Aras Başkanım da talimatıyla artık büyükşehir, küçükşehir ayrımımız yok. Nerede ne ihtiyaç varsa bütçemiz nispetinde, imkan kabiliyetlerimiz dahilinde imalatları gerçekleştiriyoruz. Şeyin içinde, köyün içerisinde de kaldırım imalatlarını bayramdan sonraya başlayacağız. İstinat duvarlarını da bayramdan sonra başlayacağız.
Başkanım haftaya bir ekip gelecek, yapabildiği kadar yapacak. Yetiştirdiği kadar olan bölümlerde kaldırım imalatı devam edecek.
İstinat duvarını yapmadan kaldırım yapamıyorsunuz.
Yapalım. Bölümde böyle dayanamıyor. Dayanamayacağı yerler var. O yüzden arkasına bir ikinci duvar yapmamız gerekiyor başkanım.
Şu bölümleri ne yapacaksınız böyle dar kalan kısımları?
Başkanım, evet.
Kamulaştırma sınırında değil mi burası?
Burada dar bir şey olacak başkanım. Dar bir kaldırım olacak. Bu bölgelerde
Şu şekilde kalması yani. Mutlaka finişini yapın buraları.
Anlaşıldı başkanım.
Artık bir dursak mı?
Bir röportaj alalım.
Evet, çünkü geri geri yürümek pek mümkün değil.
Evet, duralım o zaman şurada. Evet.
Evet, Bodrum'da çeşitli incelemeler için bulunuyorsunuz.
Daire başkanımlarım gelsin yanıma. Gel. Şube müdürüm de gelsin. Diğer şube müdürü arkadaşım da gelsin.
Bir tık geriden almışlar olur.
Yanımıza. Volkan sen de gel. Muhtarım sen yanıma gel lütfen. Diğer muhtarım nerede?
Işık tersten mi çarptı? Yok, tamam.
Abim gel. Gel. Demokrasinin başlangıcısın sen.
Evet, Dereköy'deyiz sevgili Bodrum Gündem takipçileri.
Gel yani. Gel şöyle gel. Hadi yana doğru kayın arkadaşlar.
Muğla Büyükşehir Belediye Genel Sekreteri Tayfun Yılmaz ve beraberindeki heyet yapılan yol çalışmalarını yerinde inceliyor.
Öncelikle merhabalar.
Evet.
Bugün aynı zamanda 19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramımızın 106. yıl dönümü. Cumhuriyetimizin bağımsızlık mücadelesinin başlangıcı olan 19 Mayıs'ı Atatürk ve silah arkadaşları 106. kez Samsun'a çıkışını kutluyoruz. Bununla beraber sabahtan gerçekleştirdiğimiz kutlamalarla akşamki etkinlikler arasında yine halka hizmet için sahadayız ekibimizle beraber. Yol Yapım Daire Başkanlığımız Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak burada yaklaşık 3 ay önce bir yol imalatına başladı. Yol imalatı tamamlandı. Beraberindeki sanatsal yapılarla ilgili de imalatlarımız devam ediyor. Yaklaşık 5 kilometrelik 5000 metrekarelik yol imalatından sonra beraberinde 3000 metrekarelikte kaldırımı tamamlamayı mütakiben Dereköy Peksimet yolumuz tamamlanmış olacak. Mütakibinde yine Bodrum'un birçok noktasında Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak gerek Bodrum Belediyesi'nin hüküm tasarrufunda bulunan alanlarda gerek kendi alanlarımızda yol imalatlarımız devam edecek. Vatandaşın daha konforlu ve emniyetli yollarda yolculuklarını sürdürebilmesi için sezondan önce tüm ekiplerimizle 13 ilçemizde faaliyetlerimize devam ediyoruz. Tabii şu an aynı zamanda Turgutreis Gazi Mustafa Kemal Bulvarı'nda bir 3 kilometre civarında bir yol imalatımız var. Bu yol aynı zamanda Bodrum Belediye'mizin yolu. Fakat biz Büyükşehir Belediyesi olarak Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'ın talimatları doğrultusunda bu yolun da imalatını tamamlanmış Bulunmaktayız. Buradan da yine Turgutreis bölgesine geçeceğiz. Tabii Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'ın önderliğinde ve liderliğinde Büyükşehir Küçükşehir ayrımını artık ortadan kaldırmış bulunmaktayız. Bütün ilçe belediyelerimizin de hüküm tasarrufunda, sorumluluğunda bulunan alanlarda gücümüz nispetinde, bütçemizin imkan ve kabiliyetleri doğrultusunda hizmet vermeye devam ediyoruz. Bu maksatla bu hizmetleri yerinde ve zamanında gerçekleştiren tüm daire başkanlarıma, şube müdürlerine, ekiplerine çok teşekkür ediyoruz. Bayramdan önce inşallah Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak tüm sorumluluğumuz altında bulunan alanlarda imalatlarımızı tamamlayacağız. Ve önümüzdeki süreçte de yine Büyükşehir'in yol ağında bulunan Bağla Akyarlar Turgutreis yolu, Kızılağaç Yalıçiftlik yolu ve Torba Yalıkavak yollarında önümüzdeki süreç içerisinde peyderpey bütçemizin de izin verdiği sürece ifade ettiğim gibi biraz önce Bodrum'a yakışır, Türkiye'nin turizmin göz bebeği olan Bodrum'a yakışır şekilde gerekli imalatları gerçekleştireceğiz. Tabii bugün burada muhtarlarımız da burada. Kendileriyle beraber olmaktan çok mutlu oluyoruz. Yaptığımız işin kayda değer olduğunu, vatandaşın memnun olduğunu görmek de bizi ayrıca mutlu ediyor. Yaptığımız tüm işlerin arkasındayız. Sonuna kadar da halka hizmet noktasında mücadelemiz devam edecektir. Teşekkür ediyorum. Muhtarlarımızın söyleyeceğiz belki birkaç bir şey var.
Belki önce sizden başlayalım.
Buyurun muhtarım.
Ben Peksimet Mahalle Muhtarıyım. Sağ olsunlar. Başkanım, daire başkanlarım, yani emeği geçen herkese, yani Peksimet Köyü halkına, şahsıma, azalarım adına hepinize teşekkür ediyorum. Yani çok güzel, yani gözle görülür bir hizmet yapıldı yani. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz muhtarım.
Turizm başlıyor tabii.
Evet muhtarım.
Dereköy Muhtarı Cemal Akanman. Bu yol gerçekten çok ihtiyaçtı. Bodrum'a gelen her vatandaşımız bir Gümüşlüğü görmek için bu yoldan geçiyordu. Ve bu yolda bazı gerekli çalışmalar yapılması gerekiyordu. Özellikle geçişler vardı. Bunlar yağmur yağdığı zaman tıkanıyordu ve yol trafiğe tıkanıyordu. Ve bunlar şu anda hepsi ileriye dönük çalışma yapılarak çözüldü. Ve Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve daire başkanımıza, Turgay Başkanımıza, Tayfun Başkanımıza, <laughs> Tayfun Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Bütün çalışanlara da ayrı ayrı teşekkür ederiz. Ve mahallem adına da tekrar teşekkür ediyoruz.
Buradan herhalde Turgut desteklenecek.
Evet, Turgut Reis'e geçeceğiz. Teşekkür ediyoruz sizlerin de emeğiniz için. Vaktiniz varsa biz bir şu esnafa doğru geçeceğiz. Oradan Turgut Reis'e geçeceğiz. Vaktiniz yoksa Turgut Reis'le buluşuruz. Bir çay kahve ikram etmek isteriz orada.
Kolay gelsin.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Evet, genel bir değerlendirme aldık kendisinden genel sekreterin. Şu anda yapılan yol, yarım kalan yolla ilgili ekipten bilgi aldı.
Tabii bayrama pek çok yeri bitirmeyi hedefliyorlar ama bitmeyen yerler için de bayram ve sonrası ve zaten sonrasında da biliyorsunuz ki inşaat yasağı var. Yapılan yollar ve kaldırımlar. Burası çok uzun yıllardır ihmal edilen bir bölgeydi. Çok büyük talep vardı buranın iyileştirilmesiyle alakalı. Bayağı da mesafe alındı ama bitti mi? Hayır, bitmedi. Buranın daha Gümüşlük'te diğer bölgelere giriş tarafı var. Bitmeyen alanlar var. Onlar da bitirilecek denildi aslında. Önemli noktalara değindiler. Umuyoruz ki sezondan sonra Peksimet'te, Dereköy'de olduğu gibi Muğla'nın atıl kalan, hizmette yoksunluk çeken diğer bölgelerine de hizmet sağlıklı biçimde bir an önce ulaşsın. Ben Çiçek Yaman Bozoğlu. Dereköy'den yaptığımız yayının sonuna geldik. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.